AKP'nin kalesinde büyük deprem. AKP'nin kalelerinden olan Bursa'da istifaların ardından meydanlar da boş kaldı. AKP Genel Başkan Yardımcısı, Genel Merkez Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı Ömer İleri'nin, milletvekillerinin, il ve ilçe yöneticilerinin katıldığı programa halk ilgi göstermedi. Bursa boş meydan görüntülerini konuşuyor. AKP Bursa İl Başkanlığı, Yüz Yüze Gönül Gönüle Bursa programları kapsamında, 5 Ağustos Cuma günü 21.30'da Mudanya Mütareke Meydanı'nda, AKP Genel Başkan Yardımcısı, Genel Merkez Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı Ömer İleri'nin, milletvekillerinin, il ve ilçe yöneticilerinin katıldığı bir etkinlik düzenledi. Etkinliğin günler öncesinden duyurulmasına, her eve el ilanı dağıtılmasına rağmen halk AKP'nin etkinliğine ilgi göstermedi. Eski dönemlerde AKP'nin Bursa'daki etkinliklerinin kalabalık olması dikkat çekiyordu. Ancak AKP'nin son etkinliğinde meydan boş kaldı. Bursalılar, AKP rezil oldu, artık bu iş bitti yorumlarında bulundu. Bir Bursalı vatandaş AKP'nin etkinliğini videoya alırken, görüldüğü gibi bomboş yorumunda bulundu. Bedava dondurma dağıttılar. AKP'li yöneticilerin etkinliği kalabalık göstermek için bedava dondurma dağıtmasına rağmen halkın ilgi göstermediği ortaya çıktı. Peş peşe istifalar yaşanmıştı. AKP'li yöneticilerin programdan sonra Trilye Mahallesi'ni ziyaret ettiği, halktan sadece iki kişinin AKP'li yöneticileri karşıladığı öğrenildi. Karşılayanlardan birinin AKP ilçe yöneticisi olduğu belirtildi. AKP Bursa Teşkilatı geçtiğimiz aylarda sık sık istifalarla gündeme gelmişti. Makam sahiplerinin liyakatsizliği. AKP Bursa Orhangazi İlçe Belediye Meclis Üyesi Nurcan Eroğlu Polat, partimden ayrılma sebeplerim, zaman içinde insanların itibarsızlaştırılması, makam ve mevki sahiplerinin liyakatsizliği ve bu kadar da olmaz dediğim, şahit olduğum yanlışlardır, diyerek istifasını duyurmuştu. Bursa merkezde parti 0. 17 yıl il başkanlığı başta olmak üzere yönetici olarak çalışan Sedat Yalçın AKP'den istifa etmişti. Yalçın istifasının ardından şunları söylemişti. Büyük Kongremizde Bursa'nın son 15 yılında il başkanlığı yapan 5 il başkanını delege olarak bile yazmadılar. Yalova'nın küçük ilçe başkanını Bursa'dan Büyük Kongre delegesi yazmışlar. Bu kadar vefasızlık olmaz. Gece beni 24.00 gibi Efkan Ala aradı. Partiden 4-5 milletvekili istifa etse Bursa'da sizin istifanız kadar etki yaratmaz. Siz bir markasınız, dedi. Partinin en eski halinin kalmadığını görüyorum. Donanımlı isimler sistemin dışına atıldı. Tecrübesi olmayan kişileri milletvekili yaptık. Vekillik bitsin onlar bunalıma girecek. Liyakat konusunda parti çok kötü örnekler yaşatıyor. Her alanda, liyakatten bir kaçış var, başka faktörler öne çıktı, şu okuldan mezun, bu cemaatten olsun. Her yerden olsun ama liyakatli olsun. Bizler sistemin dışında kaldık. Binali Yıldırım hemşehrim, beni çok iyi tanır. Kimseden bir şey istemem. Bursa buz gibi, Cumhurbaşkanımız nasıl göremiyor, etrafını kim, nasıl sarıyor?
Koptu Cumhurbaşkanı bence. Saha hiç onun anlattığı gibi değil. Bana göre partinin MHP'den kurtulması lazım. MHP endeksli siyaset yapmak, alanı daralttı. Asli rolümüzü kaybetmemeliydik. Kapsayıcı siyaset yapmıyoruz. AK Parti kendi programından uzaklaştı, çok üzülüyorum. Belli kesim Tayyip Bey'i sevdiği için oy veriyor ama Bursa merkezde parti sıfır.